Quincy soyunun farkında olan Yhwach tıpkı Ishida'ya yaptığı gibi Ichigo'yu da kendi amacına, yani Sternritter ordusuna katılması için yavaş yavaş eğitmeyi planlamıştı. Gerçeği Ichigo'ya yavaşça açıklamayı ve ardından da ona Quincy güçleri nasıl kullanacağını öğretmeyi planlamıştı Yhwach. Ancak Ichigo'nun Quincy güçlerini plansız bir şekilde uyandırması Yhwach'ın elini zorladı ve Yhwach Ichigo'yu zorla alıkoymak istedi. Bu videomuzda ise Ichigo ve Yhwach arasındaki ilişkinin doğasını ve Yhwach'ın Ichigo Kurosaki ile ne yapacağına dair oluşturduğu planın anlamını açıklayacağız. Bu videoda açıklanan detaylar animenin ilerleyen bölümlerinde ortaya çıkacağı için spoilerlar mevcuttur, ona göre önleminizi alınız. Öncelikle Yhwach neden Ichigo'yu istiyor? Bu soruyu cevaplayalım. Yamamoto Yhwach gibi davranan Royd Lloyd'u yendikten sonra gerçek Yhwach ortaya çıktı. Yamamoto'ya geri seslenen Yhwach ona saldırının tek amacının Sosuke Aizen ile 1. bölük kışlasının altındaki yeraltı hapishanesinde buluşarak ordusuna katılmasını istemek olduğunu söyledi. Aizen ise bu teklifi reddettiğini yine aynı bölümde gördük. Yapılan savaşı da fiilen kazanan ve Yamamoto'yu yenen Yhwach, kraliyet muhafızları gelmeden ise Soul Society'den ayrıldı. Bu savaştan kısa süre sonra Ichigo, Yhwach ve Haschwalth'ın önünde durdu. Ancak Yhwach Ichigo'yu kısa sürede yenmeyi başardı. Ichigo herkesi şaşırtacak şekilde bir Quincy tekniği olan Blut Vene ile Yhwach'ın darbelerini engelledi. Yhwach daha sonra Quilge'nin hapishanesinden yalnızca bir Quincy'nin kaçabileceğini Ichigo'ya açıkladı. Ichigo'nun Reiatsu'nun bir Shinigami soyundan gelmediğini ve Ichigo'ya bir Quincy olduğunu söyledi. Tabii direkt olarak Ichigo'ya sen Quincy'sin demedi Yhwach, ancak annesinin geçmişi ve Quincy tekniklerini kullanıyor oluşuyla Ichigo'ya bunu bir şekilde ima etti. Ichigo birkaç nedenden dolayı Yhwach'ın planlarının çok önemli bir parçası. Her şeyden önce kendisi bir Quincy ve bu başlı başına bir etken. İkincisi, Ichigo son derece güçlü ve Yhwach tarafından 5 özel tehditten biri olarak etiketlenmiş durumda. Bu da onun rakiplerinin çoğundan daha fazla potansiyele sahip olduğu anlamına geliyor. Üçüncüsü, Ichigo Quincy tekniklerinin çoğuna karşı bağışıktı. Bu da onu Quincy'nin yüzleşmek zorunda kalmamayı tercih edeceği tehlikeli bir rakip haline getirmekte. Ichigo'nun güçlerinin kaynağının yanlış bir şekilde eski bir Shinigami ve Gotei 13'ün 10. bölümünün eski kaptanı olduğu ortaya çıkan babası olduğu düşünülüyordu. Ancak burada Ichigo'ya güçlerini veren aslında annesiydi. Bu tabii ki Quincy savaşları arkı sırasında da ortaya çıkacak. Yani Ichigo'nun annesi Masaki Kurosaki birkaç saf Quincy ailesinden biri olan Kurosaki ailesinin sonuncusuydu. Ryuken Ishida'nın annesi tarafından Ishida ailesine evlat edinildi. Yani Ichigo'nun annesi Masaki Kurosaki birkaç saf Quincy ailesinden biri olan Kurosaki ailesinin son üyesiydi. Yağmurlu bir gecede Masaki civarda iki büyük Reiatsu'nun birleştiğini hissetti.
Boş boş oturamazdı ve yardım edip edemeyeceğini görmek için dışarı çıktı. Ryuken başlangıçta onu durdurmak istedi ama yapamadı. Masaki, Gotei 13'ün 10. tümeninden yaralı yüzbaşı Isshin Shiba ile işte o gün karşılaştı. Beyaz denilen bir Hollow'la savaşmaya başlayan Masaki bir türlü ona vuramıyordu. Bu yüzden Masaki Beyaz'ın kendisini ısırmasına izin verdi ve bu açıklıktan faydalanarak onu vurdu. Isshin kendisini Quincy olarak tanıtan kurtarıcısına teşekkür etti. Her ikisi de daha sonra evlerine döndüler ama yine de günlerce birbirlerini düşündüler. Daha sonra Kisuke Urahara Beyaz tarafından ısırıldıktan sonra aslında yavaş yavaş bir Hollow'a dönüşen ve ölmeye başlayan Masaki hakkında tuhaf bir şey fark etti. Isshin, Urahara'nın ona yardım etmesini istedi. Ancak bunu Isshin'in tereddüt etmeden feda ettiği güçleri olmadan Urahara yapamazdı. Masaki Isshin sayesinde kurtuldu ancak Isshin bir Shinigami olmayı bıraktı ve sonunda Masaki ile evleneceği insan dünyasına gitti. Masaki böylece Hollow güçlere sahip bir Quincy'ydi ve bu güçleri doğumundan sonra Ichigo'ya devretti. Bu nedenle Ichigo yedek Shinigami olmadan önce bile hayaletleri görebiliyordu ancak mirası hakkında hiçbir bilgisi olmadığı için Quincy güçlerini ve yeteneklerini nasıl kullanacağını bilmiyordu. İşte dostlar, yani Ichigo, Quincy ve Hollow güçlerini annesi sayesinde kazandı. Sizler bölümler hakkında ne düşündüğünüzü bize mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 100.000 olmamıza çok az kaldı. Ayrıca abone ol butonuna da basarsanız bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.